Kalp takva ile seyyiattan temizlenir temizlenmez hemen onun ardında iman ile tezyin edilmiş ve süslendirilmiştir. Yani burada takva birinci sıraya geçti. Önce takva, sonra iman. Kalp takva ile seyyiattan, fenalıklardan, kötülüklerden temizlenir temizlenmez hemen onun ardında iman ile tezyin edilmiş ve süslendirilmiştir. Kur'an-ı Kerim takvayı üç mertebesiyle zikretmiştir. Birincisi şirki terk. Yani üstadımızın yukarıdaki tahliye manası buna bakıyor. Önce kalp şirklerden, putlardan, Allah'tan gayrı ne var? Önce onlardan temizlenecek. Sonra iman ile tezyin edilecek, süslendirilecek. Hani bütün nur talebelerinin ezbere bildiği bir vecize vardır. 23. sözde geçiyor ya, iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü iktiza ediyor. O da saadet-i dareyni iktiza ediyor. Şimdi imandan sonra tevhidi söyledi. Eğer tevhid olmazsa iman hakiki iman olmuyor. İman tevhid ile, la ilahe illallah ile takviye edilmeli. Hakiki iman tevhiddedir. Onun için kalbin önce putlardan, şiriklerden, Allah'tan gayrı muhabbete mazhar şeylerden ne olması lazım? Temizlenmesi lazım. Arkasından iman ile tezyin edilip süslendirilmesi icap ediyor. Birincisi şirki terk, takvanın birinci mertebesi. Şirki terk. İkincisi maasiyi, günahları terk. Üçüncüsü masivaullah'ı terk. Allah'tan gayrı ne var? Kalp onları terk edecek. Tahliye ise hasenat ile olur. Hasenat da ya kalp ile olur veya kalıp ve beden ile olur veyahut mal ile olur. Amali kalbinin şemsi imandır. Kalp amellerinin güneşi imandır.
Onun için Risale-i Nur okumakla aslında ne yapıyoruz? Kalbimizin güneşini inkişaf ettiriyoruz değil mi? Amali kalbinin şemsi imandır. Amali bedeniyenin fihristesi, bedeni amellerin fihristesi namazdır. Amali maliyenin kutbu zekattır. Bir de bu şirk manasına şurada da şöyle bir işaret var. Diyor ki tettakun, takva tabakat-ı mezkurenin ibadetlerine terettüp ettiğinden takvanın bütün kısımlarına, mertebelerine de şamildir. Mesela şirkten takva, kebairden, masivaullah'tan kalbini hıfz etmekle takva, ikaptan, ahiretteki şiddetli azaplardan içtinap, çekinmek, korkmak ile takva, gazaptan, Allah'ın gazabından tahaffuz etmek, ondan kaçınıp sığınmak ile takva. Demek tettakun kelimesi bu gibi mertebeleri tazammun eder. Ve keza ibadetin ancak ihlas ile ibadet olduğuna, ibadetin ancak ihlas ile ibadet olduğuna, Allah Allah. Böyle bir hatıra geldi hatırıma. Böyle üstadımızın eski talebelerinden, Van'daki talebelerinden Molla Hamit abinin bir hatırası var. Tabii böyle Van'da üstadımızın yanında hizmetinde kalmış bir müddet. Sonra üstadımız Isparta, Burdur, Isparta, Barla'ya sürgün olduktan sonra bağlantı kopmuş. Birkaç sefer ulaşmaya çalışmışsa da muvaffak olamamış üstadın ziyarete görmeye. 50 küsurlu yıllarda tekrar üstadın ziyaretine gidince tabii böyle risaleler ulaşmış, onlar da hizmetler yapmışlar, dağıtmışlar, yazmışlar. Üstada sormuş ki, demiş İhlas Risalesi'nin başında laakal en az 15 günde bir defa okunmalıdır diye kayıt koymuşsun. Halbuki bu demiş evrat değil, ezkar değil, salavat değil. Niye böyle bir kayıt koydun diye sormuş üstadımıza. Üstadımız da demiş ki ona, ruhsuz ceset ne işe yarar demiş üstad. Ruhsuz ceset ne işe yarar? Demiş evrat da olsa, ezkar da olsa, salavat da olsa eğer ihlassız ise ruhsuz ceset gibidir demiş.
İnsanların %1-2'si muhlastır. Fıtri ihlaslılar. İhlası sarsılmayıp bozulmayanlar. Enbiya ve bazı büyük evliya gibi. Onun haricindeki %98 muhlis olabilirler. Muhlis de çalışmaya bağlıdır demiş. Nasıl ki dünyevi bir şeyi bir insan tekrar ede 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 alışkanlık peyda eder, bırakamaz hale gelir. Biz de demiş İhlas Risalesini tekrar tekrar okuya okuya ihlası kazanacağız demiş üstadımız. Onun için ibadet ancak ihlas ile ibadet olduğuna ve ibadetin, çok mühim bir cümle, ibadetin mahzan sadece ve sadece vesile olmayıp maksudu bizzat olduğuna, yani ibadetler, namazlar, oruçlar vasıta değildir. Yani şu mekanı aşana kadar onlar var, ondan sonra tamam namazda kal. Yok, son nefese kadar. Neden? İbadetin kendisi emri ilahidir. Ve ibadetin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın hem tevhid sırrı hem esma, sıfat ve şuunatının sırları olduğu için vesile değildir, bizzat maksuttur ibadetler. Onun için hani böyle anlatılır, ne kadar şeydir böyle hikaye tarzı anlatılır ya, Abdülkadir Geylani Hazretleri öyle bir namaz kılar mı, öyle bir hale girmiş, birden bir ses duymuş. Ya Abdülkadir, artık senden namaz kalktı denmiş. Abdülkadir Geylani melun şeytan defol demiş. Demiş ki nereden anladın benim olduğumu? Demiş ki Allah Resulü'nden kalkmayan namaz benden mi kalkar? Subhanallah. Ben demiş 70 bin evliyayı böyle kandırdım demiş. Allah muhafaza. O ihlas, ihlas. İbadetin ancak ihlas ile ibadet olduğuna ve ibadetin mahzan vesile olmayıp maksudu bizzat olduğuna ve ibadetin, dikkat, sevap ve ikab için yapılmamasının lüzumuna işarettir.
Hani üstadımız diyor 24. sözün 5. dalı 2. meyvede ubudiyet mukaddeme-i mükafatı lahika değil, belki netice-i nimeti sabıkadır. Ubudiyet, ibadet, kulluk ileride verilecek mükafatların başlangıcı değildir. İbadeti yaptık, işlerimiz rast gitsin. İbadet yaptık, evde bereket oldu. İbadet yaptık, hanımla çocukla iyi anlaştık. İbadet yaptık, cennette şu makamlar değil. İbadet ne içindir? Geçmişte bize verilen nimetlerin neticesidir. Arkasından diyor, evet biz ücretimizi almışız. Onun için ibadetle, ubudiyetle mükellefiz. İşaret-ül İcaz'da da öyle diyor, ibadet yaratılışın ücreti ve neticesidir. İbadetin sevap ve ikab için yapılmaması lüzumuna işarettir.